Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Müslüman bir insan Allah'ın hakkından sonra en ağır bir şekilde anne ve babasının hakkıyla muhatap olur. Yani kıyamet günü en zor sorulardan biri evladın anneye ve babaya karşı saygısıyla ilgili sorular olacaktır. Allah tarafından sorulduğunda. Bu sebeple bütün Müslüman evlatlar babalarına ve annelerine saygı konusunda titiz davranmalıdırlar. Eğer bir örf yani toplum içindeki uygulama evladın babasını babanın ismiyle Ahmet diye çağırmasını ayıp telakki ediyorsa din de bunu yasaklamış demektir. Toplumlardan bir toplumda evlat babayı ismiyle çağırıyor, anneyi ismiyle çağırıyor ve kimse bundan incinmiyor, goncunmuyorsa, eğer baba da bundan rahatsız olmuyorsa bunun için bir sakıncası yok denebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.